Komik mi lan?
Ne
Oğlum neye gülüyorsun lan? Neye gülüyorsun? Ömrünü sıktırma bana.
Yavşak adam neye gülüyor?
Bilmiyorum.
Salak salak. Cidden hangi birimden geldiği çok belli.
Baş koruma, baş koruma, baş koruma. Seninle de konuşalım bu konuyu.
Tamam, bekle.
Etrafta gezerken benim arkamdan konuşanları falan bana bildir. Kimseye güvenmiyorum ona göre.
Anlaşıldı.
Bu adam bizimle kalsın.
Ben dahil mi efendim?
Sana güveniyorum eşşoğlu eşeksin.
Ayıp ediyorum.
Oğlum sana güvenmesem niye burada konuşayım bu mevzuyu?
Bilmiyorum ya maskeni
Adamsınız efendim, adamsınız.
Ya sus adam ya.
Sen elini kolunu sallayarak
Buyur başçavuş.
Efendim, gelebilirsiniz dedi ya efendim.
Tamam söylesin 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 söylesin.
Efendim. Ona göre konuşacaktım da.
Bu ne amına koyayım, kapı gibi dikilmiş buraya.
O ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne istiyorsun tövbe bismillah.
Sevinirim. Kapıyı tıklattım. İnsan gibi içeri girmek istiyorum tabii verirseniz.
Oğlum indirsene lan silahını.
Buyur, buyur.
Silahı götüne sokarım.
Hop, hop, ne
İndir oğlum silahını indir. Buyur gel.
Ne dedin lan sen?
Ya sen de bir sus lan.
Kıdemli başçavuşum sakin ya.
Başçavuşuk lan sen ne yapıyorsun oğlum?
Tesis hakkında bir şikayetiniz, herhangi bir sıkıntınız var mı?
Yedi gel.
Ay, silah çektiniz ya ona.
Gel. Bana bak. Bu, bu tesiste. Bir dakika şu telsizde amına koyacağım.
Ayrılmayın olabildiğince.
Oğlum cevap versene lan.
Ama
Çok güzel şey.
yedi.
Evet.
Bu tesiste arada böyle dolaşırken benim arkamdan söylenen şeyleri bana bildir tamam mı oğlum?
Çok konuşuyorsun. Kapıda bekle. Kapıda bekle.
Peki herhangi bir olağanüstü bir durumda nerede olmamı istersiniz?
Burada bekle.
Olağanüstü durumda alfayı koruyacaksın.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Senin gibi büyük adamlara ihtiyacımız var aslanım benim.
Teşekkür ederim.
Sana güveniyorum. Geçebilirsin.
Kolay gelsin.
Bu da çok
Koçum benim be. Heybetli heybetli yürüyor bak bak aslanım benim.
Gerizekalı adam. Ben sana kapıyı koru dedim. Dışarıya koru demedim. Mal. Bu kapının önüne geç. Kapı.
Bu ne amına koyayım, maraz Ali miyim ben, niye iki tane tabanca taşıyorum ya?
Silahlarınız her şey tam mı?
Ne bileyim efendim, birisini benden çaldınız galiba. Benim dolabımdan çalmışsınız gibi.
Bak buraya yedek bir silah bıraktım. Herhangi bir böyle darbe durumunda buradan alır vururuz, tamam. Unutma bunu.
Anlaşıldı efendim. Fındık yer misiniz?
Yerim ver.
Özel getirdim efendim, faturasını da size kestirdim ama.
Yöneticim, biri içeriye girmek istiyor.
O kim var o?
Ne gelsin buyur.
Teğmen.
Geç lan.
Buyur Teğmen. E, kantin şu anda ihtiyaç yok diye düşünüyorum. Bakayım bir dosya var. Ha, ihtiyaç olabilir, evet, doğru diyorsun.
Herkes.
O, onu hallederiz, onu hallederiz de Teğmen gel bir özel konuşmamız lazım.
Tabii ki.
Teğmen, bu etrafta dolaşırken falan benim arkamdan konuşulan şeyleri bana söyleyeceksin değil mi?
Eğer ki bir şey duyarsam emrinizdeyim efendim.
Aslanım sana güveniyorum. Tamam.
Tamamdır efendim.
Aman e, bana hainlik yapma. Arkamdan konuşulan her şeyi duyacağım. Tamam. Bu iş sende.
Tamamdır efendim.
Gidebilirsin. Belki de ileride tesis komutanı olursun, bilemeyiz.
Sağ olun. Umarım ki.
Hadi hadi hadi.
Tamam, hadi aslanım benim. Güveniyorum sana.
Tamamdır efendim.
Yiğidim benim, hadi bakayım.
Fındık da güzelmiş ha.
Teğmen'e de hiç güvenmiyorum amına koyayım. Şey yardımcım gel gel. Bende bir fobi oluştu.
Ne fobisi?
Sürekli darbe yapılacakmış gibi hissediyorum bana.
Yok efendim, bende de şey şey başlamış efendim ya. Kabızlık var. Kabız olmuşum ya.
Ondan sonra odaya gelen sokacağım kabıziyetine şimdi, bir sus adam. Odaya gelen herkese söyleyeceğim. Benim arkamdan konuşan olursa bana bildir diye, fakat herkese söylediğim için kimse bilmeyecek.
E, efendim. Nerede biliyorsunuz?
Nasıl fikir?
Efendim bir fikir, kusura bakmayın da ya. Kaç silahını?
Başka silah var mı?
Yok efendim.
Üst arabası yaptırtma bana.
Varsa termine edileceksin çünkü.
Yok yani.
Geç.
Niye sadece silahla gireyim?
Tamam gelsin gelsin başçavuş gel.
Sayın yöneticim, sayın yöneticim, ee... Evet tamamdır.
Bir de gel bakayım seninle bir özel konuşacağım.
Evet efendim.
Bana bak, bu tesiste böyle arkamdan konuşanlar konuşanlar olur, direkt bana bildiriyorsun, anladın mı?
Anlaşıldı.
Bozukluk mu lan?
Aman diyeyim bak, diğerlerinin tarafına geçme, bendensin sen.
Gözünün anı.
Belki de tesis komutanı olursun, belli olmaz.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Tamam.
Aa.
Bir de D class'ların D class'ın bir tanesi eli açık konuşuyordu biriyle.
Tamam tamam.
Sözünüzü bölüyorum da ben bu yarbayla burada mı konuşayım Armory'de mi?
Ya amına koyacağım yarbayını, git konuş bir yerde adam.
Efendim ya. Tam yetki veriyorsunuz, ben gidiyorum o zaman.
Ya o yetki senin zaten adam.
İşim var burada.
Eyvallah.
Çıkabilirsin başçavuş.
Yöneticim beni çağırmışsınız. Dinliyorum.
Sonunda geldin amına, gel.
Beni de çağırmışsınız.
Seni kim çağırdı ya? Çık git lan buradan.
Bir, efendim, ben aslında buraya gizlice girdim. Size söylemem gereken bir şeyler var.
Dinliyorum.
Çok önemli.
Baş araştırmacı duyabilir mi?
Ya bu, vallahi sizden mi o? An- ne demek istediğimi anladınız sanırım.
Baş araştırmacı bir kapıda bekler misin bir süre?
Tamamdır.
Efendim,
Dinliyorum, dinliyorum.
İzninizle.
sizin daha demin, sizin daha demin korumanız beni çekti köşeye.
Yönetici.
İşte deney alanının oradaydım.
Yönetici dinlemedi. Evet, söyle.
Koruma Bey, siz kapıda bekleyin.
Tabii kapıda bekleyeyim ben kapıda.
Daha demin eee, sizin korumanız geldi. Ben deney alanındaydım. Bir anda çekti beni köşeye. Dedi ki işte sizin darbe planlarınız varmış galiba. Öyle bir şey dedi. Bir de dedi ki ona fazla güvenmeyin. Eee, tesis komutanına fazla güvenmeyin. İkisi de yavşan önde giden dedi.
Korumam mı dedi bunu?
Evet, koruma dedi.
Aferin oğlum, aferin. Böyle şeyleri gel bana söyle, tamam.
Tamam efendim. Ben size sadakatimi biliyorsunuz.
Aslanım benim.
Sadakatimi biliyorsunuz efendim.
Güveniyorum sana. Güveniyorum sana aslanım. Hadi bugün.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi koçum benim.
Şey, şey tesis komutanı düştü.
Baş araştırmacı.
düştü.
Sus lan.
Efendim.
Söyle he.
Tesis komutanı yemi fenasal derecede düştü. Hatta düşmedi, atladı adam yemin üstüne.
Neyin üstüne? He. Anlat anlat.
Adama öyle bir saldım saldım ki.
Bir çık çık iki dakika çık, çok önemli bir şey konuşmamız lazım.
Tamam çıkayım.
Ben de
Yavaştan
Tamam tamam.
Burada kal burada.
Görüşürüz. Ha, kalayım.
Geri zekalı.
Ne oluyor ya?
Yönetici, hani tesis için her şeyi yapardın.
Dinliyorum.
Senin adamların neden insanları tehdit ediyor? Silahla tehdit ediyor.
Öyle bir şey mi yapıyorsun?
Veya tesis komutanına karşı niye kışkırtıyor?
Hayır.
Öyle bir şey mi yaptı?
Hademe'nin kendi hem benim gözümün önünde yaptı, kaçtı. Hademe'ye de sorduğumda silah
Dinliyorum yöneticim.
Baş araştırmacı.
söyledi.
Gel gel. Bildiğin üzere e, tesisimize yeni bir S C P gelecekmiş sanırım. Bu S C P'yi bana anlatır mısın? Sanırsam S C P sıfır sıfır sekiz.
Ben ilgileneceğim. Ne sıkıntı yok.
Hayır.
S C P sıfır sıfır sekiz mi?
Evet. Bak bakayım dosya.
sıfır sıfır sekiz neden buraya getiriyor onu anlamadım. Taşınması böyle kolay bir şey değil sonuçta bu.
Yapacağım bir ayacağım.
Şimdi benim anladığım kadarıyla...
En ufak bir hata felakete yol açar.
Evet evet evet. Böyle bir sıkıntımız var anladığım kadarıyla. Bu S C P'yi biz barındırabilir miyiz burada?
Hmm. Yüksek ihtimalle barındıramayız çünkü sıfır sıfır sekiz için gerekli bir alan yok.
Eğer
Ay ay.
Saat Sadece konuştum Hademe'yle ya.
Konuşma lan.
Gel az daha bu tarafa gel. Bu S C P'yi bizim barındırmamıza imkan yok. O adamlar buraya getirirse biz sıkıntı yaşayacağız.
Hademe bir şey dedim. İşim bitti, gittim Hademe'ye.
Tamam da e, yani yöneticim dediğim gibi sıfır sıfır sekiz şu anda burada barındırabilecek bir teknolojimiz bulunmamakta. Çünkü bu site sıfır sıfır sekiz için üretilmedi. Şu anda öyle bir odamız bulunmamakta.
Konuşma mümkünse.
Bunu siz de biliyorsunuz. Ki zaten sıfır sıfır sekizin buraya getirilmesi bile sıkıntı olur.
Buna karşı çıkmamız lazım.
Anladım.
Buna kesinlikle karşı çıkmamız lazım.
Çıksa artık yani.
Getirilmesine mi yoksa...
Yönetici beni duyuyor musunuz? Telsizden konuşuyorum, özel yerdeyiz.
Ben özel konuşacağım.
Dinliyorum.
Ee, size şöyle anlatayım. Ee, gelmekteler. Ee, apar araştırma departmanından üst adamlar gelecek. Haberiniz olsun.
Yok zaten etmedim. İstediğinde
Baş araştırmacı sana bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki dinliyorum.
Bu adamlar seninle her türlü konuşacak zaten. Bu adamlara sokacağım soruna, zaten sorunumuz var.
Sorun sorun. Adam etik komiteyi sokacağım diyor içeriye.
Kim o?
Nu yedi.
Tamam dur. Bu gelen adamlara hiçbir şekilde barındırılamayacak yerler göster. Barındırabileceğimiz yerleri sakın gösterme.
İstesem de zaten öyle bir şey göstermem ki.
Komutanı
Çünkü öyle bir yerimiz yok.
Aslanım.
Tamam sen çık ben konuşayım.
Bilginiz olsun.
Oğlum adama zaten ee, yapacağı şeyi ben söyledim.
Çok büyük bir sorun var. Çok büyük hem de çok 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 büyük.
E, ne oldu ne oldu amına koyayım?
Efendim bir tane koruma hain ve sizi indirecekmiş diyorlar.
Hangisi o?
Hiçbir fikrim yok. Hiç fikrim yok. Te e, temel görevli konuşurken şey yaptım. Öyle diyor. Bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Bu olabilir mi o koruma?
Bir dakika şimdi gel benimle güvenlik. Ne oluyor burada diyeceğim. Başçavuş bizden önce gelmiş tabii ki buraya. Evet başçavuş.
Yönetici beni özel olarak görevlendirdi de ondan dolayı efendim.
Eee ne güzel. Şimdi bir dakika buradan yönetici koruması.
Acaba? Neredesiniz acaba?
P C on beş şu an bir işim var ama.
Yöneticim sizinle güvenlik ve benim konuşacak şeylerimiz var. Buradaki hiçbir personelin bilmemesi gereken şeyler.
Ben sana söyledim başka bir teğmenim zaten <laughs> olay.
Ee, çıkar mısın?
Ben de durabilir miyim? Çünkü ben de bazı konularda bunlardan şikayetçiyim ve kimseye güvenmiyorum artık tesiste.
Ee, tamam o zaman. Yönetici yardımcısı ve yönetici koruması dışarı çıkar mısın?
Gel, gel buraya gel, buraya gel.
gel, Güvenlik,
Güvenlik gel gel. Sana kimse bir şey dokunamaz şu anda. Bak yönetici bölgesindesin.
Sen benim yanımdasın, sakin. Şimdi efendim, güvenliğin bize anlattıkları şeyi sana bir daha anlatmasını istiyorum. Güvenlik, anlatmaya başlayabilirsin. Emin ol ki bizden sana hiçbir şekilde zarar gelmeyecek.
Anlat oğlum, anlat.
Biz senin tarafın.
İstiyorsanız benim gördüğümü söyleyeyim. Tesis bunların yardımcısı, yani tesis komutanına karşı bazı görevlileri şey yapıyordu.
Aynen öyle.
Getiriyordu. Ben de buna şahit oldum yani.
evet.
Hiçbir şey söylemekten korkma, ben de sizin yanınızdayım.
Çok güzel.
Şöyle diyeyim efendim, komutanın bana dediğine göre sanırım yardımcı...
Bir dışarı çıkarım.
Koruyacağım bizi dışarıda tutuyor ama.
Rica ederim
Bizim korumalarımız kapıda bekliyor albay.
Rica
Bir tane korumam var ki sinekten mi koruyacak bu seni?
Diğerleri etrafı geziyor.
ya, Albay çık dışarı bak.
Biz Değilim.
Rica ediyorum.
Bizden mi korkuyorsunuz?
Anlat olayı bakayım.
Her şeyi söyle.
Komutanım, yönetici koruması geldi.
Özel bir konuşma yapıyor. Şu an giremezsiniz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yönetici.
Ne
Dinliyorum, dinliyorum. Yeter dinliyorum ha.
Yöneticim, şurada bir yalnız kalabilir miyiz? Diğer herkes bir çıkabilir mi? Sadece sizler.
Ben dahil mi?
Ne özel mevzuymuş amına koyayım sabahtan beri.
Çocuğuyum ben buranın ya.
Gerçekten bizim konumuz bence daha önemli. Emin olun.
Evet bence de yönetici.
Başçavuş çıkar mısınız oğlum?
Oğlum ben şu anda araştırma departman sorumlusundan emir almam.
Ne yapacağım sonra
Ben
Bay, baylar sakin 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 olun. Kodumun canlı bombası çık dışarı.
Patlatırım lan burayı. Hepsi birbirinden salak. Nasıl yönetiyorsunuz oğlum siz burayı?
Güvenlik.
Ee, Baylar bir dışarı çıkar mısınız?
Yavrucuğum.
L dört adam geldi buraya.
Salak mısın oğlum?
Ya bana, bana yönetici hariç burada kimse emir veremez. Bana saçma sapan salak saçma konuş.
Ağzımı bozma şuradan şu kapıdan.
Baylar bir dışarı çıkar mısınız?
Özel bir şey konuşacağım hadi.
Allah Allah.
Koruma sen de.
Yönetici kararı.
Bunun orada bekle.
Gidin yöneticiye deyin şikayetini.
Buraya S C P sıfır sıfır sekiz getirilecek. Tamam mı?
İmkan yok.
İmkan yok. Öyle bir şey yok.
evet, imkanımız yok.
Buraya kesinlikle getirilecek o.
Öyle bir imkanımız İmkanımız yok.
Getirilecek. Nasıl yok?
sıfır sıfır sekizi nasıl barındıracağız biz?
Buraya getirilecek? Ben getirilecek diyorsam getirilecek. Üstlerimiz bunu istiyor. Zaten rezalet tesisiniz var. Ben de istemesem, istemesem buraya getirmek istemezdim zaten ama mecburen üstlerimiz buraya getirmek istiyor.
Bu tesiste S C P sıfır sıfır sekizi barındıramayız. Araştırma departmanı sorumlusu.
Barındıracaksınız ama. Sike sike barındıracaksınız. Üstlerimiz bunu diyor oğlum. Zaten rezalet bir tesisiniz var amına koyayım. Hiçbir şey düzgün yapamıyorsunuz. Hiçbir... Oğlum. Oğlum çık,
Bu bizden bizden.
Bizden evlat mıyım ben anlamadım ki
Bizden
Ama ben özel konuşmak istiyorum.
ben niye herkes
Bu konuyu sadece siz bile sonra diğerlerine özel kişilere anlatırsınız.
Yazık amına koyayım Aydın.
Barındırılacak. Üstler
Kabul edersin, içeri alırsın.
Ebu Bekir'i seven ben onun kafasına sıkarım ben burada.
ya da idam edersin kısaca.
Ben seviyorum.
Ebu Bekir diye şimdi
Aslında farklı seçenekler de var Sayın O beş.
Niye dalga geçiyoruz adamla?
Ben seçenek sunmadım sana.
Ha çıktı gitti sonunda ya.
Tamam gel gel.
Allah şey.
Ben sana seçenek sun ya da ben seçenek sunayım demedim. Ben bu site'a sıfır sıfır sekizi getireceğim. Bir olay bitmiştir. Orada kapandı. Bunu uzatmanın ya da herhangi bir anlamı yok. Gelecek. Nokta.
Ben sinirlenmeye başlıyorum ya.
Sayın yönetici bu saati falan yok etmek hayırdır?
Öncelikle bir sakin olun.
Bizi mi yiyorsunuz yönetici?
Şimdi baylar herkes bir sessiz olursa bundan sonra konuşanın ağzına mermi sıkarım, onu söyleyeyim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyeyim herhalde.
Yok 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 efendim, hayır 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 hayır.
Söz hakkı yok. Beni dinleyin. Baylar.
Aman abi sabahtan beri dinliyoruz.
Dışarıdaki insanlar biraz sinirlendi bu duruma fakat bu S C P maddesini almamız bu tesisin yok olması demek. Ayrıca şu drama konusuna da gelirsek.
Ki zaten.
Şu drama konusuna da gelirsek, bu dramaları başlatan aslında benim, üzgünüm ama e, korumalarıma arkamdan ya.
şey
konuşmalarını istedim. E, kimin benim yanımda, kimin benim yanımda olmadığını öğrenmenin daha iyi bir yolu olamazdı tabii.
Efendim dokuz yüz otuz dokuz kaçtı, dokuz yüz otuz dokuz kaçtı.
Ya gidip baksanız o zaman be.
Hocam ben de onlarla gideyim, devam edin.
Sayın yönetici, Rejim rejim de başlatamaz mıyız bunlara?
sen nereye gidiyorsun be?
Aslında tam da buna gelecektim. Bu bir devrim baylar.
Ben gidiyorum, yardım edeceğim.
Bu devrimde yanımda olacaksınız. Onlara karşı tesisimizi savunmamız gerekiyor. Eğer savunmazsak ölürüz. Savunurken ölmeyi tercih ederim şahsen.
Bok yedik, bok yedik. Kaçsak mı?
Ama ben ölmek istemiyorum. Ben daha gencim.
Seçeneğimiz yok.
Yanlış yazdık ama.
Adam demeye çalışıyor ki Bu sıfır sıfır sekiz zaten bizi öldürecek.
şey diyeceğim.
Tesisimizi savuna...
Ama sen yaşamışsın hayatını, yaşlamışsın be.
Beyler bakın arkadaşlar. Durduk yere ölmek mi? Hayatımızı kurtarmaya çalışarak ölmek mi?
Gidek mi?
Yok, ben durduk yere ölmeyi tercih ediyorum.
Hayatımız için.
Yani değil mi? Bok bokuna, bok bokuna bir kişinin emri yüzünden ölme, ölmek saçma olmaz mı?
Eğer...
Evet, evet doğru söylüyorsunuz.
İbne demeyeceksin de.
Doğru.
Ama bu o beş
Hademe niye burada amına koyayım?
Oğlum o
O da savaşacak.
Dedim ya ben Hademe niye burada diye.
ben, Benim silah, silah tutar elim, silah tutar
Hademe çık git lan dışarı.
İlgileneceğim ben ya.
Tamam, tamam, tamam efendim, tamam.
Yönetici, yönetici.
Dinliyorum.
Alfa bir geliyor.
Ee, beklediğimiz bir şey. Kapılar kilitli değil mi?
Öldürelim.
Evet. Hazırlanın, hazırlanalım.
Yönetici, yönetici.
B, L C Z B'yi hazırlanalım hadi.
Yönetici.
Hazırlanalım.
Efendim.
S C P maddelerini kullanmayı
Efendim al bundan sıkayım mı? Efendim Alfa biri bundan sıkayım mı?
Zaten boşa gidecekler ama baş araştırmacıyla beraber kullanalım.
Baş araştırmacı nerede?
Bilmiyorum.
Efendim bundan sıkayım mı?
Her şeyi takip edemem ben bu tesisteki. Delirtmeyin beni.
Bundan sıkayım mı? Bundan sıkayım mı?
Askeri personeller X B'ye gelsin. Savunma yapacağız.
Ben dahilim efendim.
Sen de gel.
Araştırmacım nereye gidiyorsunuz?
S C P maddesi
Aa, S C P maddesi kullanabiliyormuşuz.
Hayır, baş araştırmacı önderliğinde yapacağız bunu.
Aa, aa güzel.
Yöneticiyi dinleyin sadece. Yönetici bir koruma de Kim nereye geçecek?
Başım çok şişti. Kontrol odası sorumlusu çok başım şişti. Yemin ediyorum delireceğim birazdan.
Sessiz sessiz. Başlayalım işte hemen. Gelin.
Anladın mı?
Savunalım. Niye ayrılıyorsunuz? Gelin.
Lan Lan.
Silahları çekin.
Beyler bakın, savunmazsak ölürüz.
İyi değilim.
Emin miyiz?
Savunacağız, hayatta kalacağız.
Eee, kola içtim.
Diktatörlük denilen şeyi yıkacağız.
Az önce yavaş yavaş.
Bir Başçavuş sus.
Siz, siz olmasaydınız.
Koruma sus, araştırmacı sus, konuşma.
Ya kola içtim diyorum, yavaş yavaş içiriyorum, haberiniz olsun.
Sessiz ol bir. Bir sessiz ol, bir sessiz Niye içtin geri zekalı
Sen niye kola içtin oğlum?
Deneme amaçlı.
ya?
Ya baş araştırmacı önlemlerini iç dedim ben sana salak.
Allah Allah.
Sözcü geldi.
Sözcü geldi. O beş sözcüsü geldi.
Buraya gel yönetici.
Vay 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 vay, kimleri görüyorum burada? Konuş artık.
Olaylardan bir
İçeride O beş sözcüsü
haberdar değilim. Yönetici senden duyayım. Bir de senin ismin Luther değil miydi ya?
Bildiğiniz üzere
Sen niye Abdullah olmuş? Yanlış yazılmış herhalde yaka kartın.
Babası köylü bunun ondan
Bilemiyorum.
Doğru.
dolayı.
Köylü dedi ya.
Tamam, hadi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten bildiğiniz üzere tesisimize S C P sıfır sekizi getirmeyi planlıyorsunuz, doğru mu?
Bakarız.
İşte bakarız demediniz, getirmek kesin dediniz, reddederseniz ölürsünüz dediniz. Fakat
Ben sözcü olarak girdim.
S C P sıfır sıfır sekizi tesise sokmamız zaten bizim ölümümüz olacak.
Sana o silahı sokarım.
Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu reddedeceğiz.
Bu yüzden ayaklama mı başlattınız?
Bunu mecburiyetten yapıyoruz. Beni tutuklayıp diğerlerini öldürebileceksiniz. Fakat bunun için teslim olmayacağım. Tesisimi önemsiyorum.
Biz öleceğiz mi?
Sayın Sözcü.
Ben ölmek istemiyorum.
Abi Asistansın zaten.
Niye ölüyoruz kardeşim?
Oğlum, Ölmezsin hadi.
Anlaşma yapabiliriz. Mesela S C P sıfır sıfır sekizin tesise sokulması iptal edilirse buradaki düşük
sıfır sekiz.
Sözcü.
personellere amnezi uygulayıp hayatta tutabiliriz.
Sözcü. İçeridekilerin O beşi öğrenme süresi tahmini olarak bir saati aşmış durumda. Ee, hangi tür amnezi uygulayacağınız gram bilmiyorum ama.
Başçavuş.
Yani hepsi öğrenmiş. O mantıkla bakın artık.
Bir saat olmadı baylar.
Öyle görüyorum ki leveli olmaması gereken birisinde bile silah var. Bu tesis çökmüş, ben bu tesise ne getirtirebilirim yönetici?
Ona- Ona çok kez söyledim çık git buradan diye de. Hele duruyor işte.
Bizim sayımız
Yönetici ne yaptığının farkında mısın? sıfır sıfır sekizi reddedemezsin.
Ne yaptığının farkındayım.
Hayır, ben burayı koruyacağım.
Reddetmezsem de öleceğim, reddedersem de öleceğim. En azından onurumla ölürüm daha iyi.
Öldürecek diyor. Yönetici
Muhafazalı tutmaktan bu kadar mı çekiniyorsun yönetici? Hayatta muhafaza
Muhafaza altında tutamayacağımız bir S C P'den bahsediyoruz. Bu tesisin sonu olacak bu S C P.
Nereden biliyorsun bunu? Nereden garanti ediyorsun kendini?
Baş araştırmacıyla bunu konuştuk.
sıfır sıfır sekiz sıfır sıfır sekiz sana nasıl anlatıldı? Sen sıfır sıfır sekizi nasıl biliyorsun?
sıfır sıfır sekizi tutabileceğimiz bir yer yok. Zaten bizi yok etmeyi planlıyorsunuz.
Yani sadece bir kişi var. Aslında dövebiliriz.
Hmm.
Araştırmacının hayatı tehlikede.
Efendim araştırmacıyı çağırdılar.
Madem sizi yok etmeyi planlıyoruz, bana şunu söyle yönetici.
Yok. Muhafaza edilemedi öyle kolay kolay. Her muhafaza edildiği yerde yok yok etti siteyi.
Hmm.
Site'ı.
Bizler denek değiliz. Bizler de sizin adamlarınız. Bunu unutmayın baylar.
Sizlere- Sizlere denek demiyoruz veyahut da size bunu ima etmeye çalışmıyoruz. Hala sizin bu çöpleriniz bana silah tuttukça ben daha çok sinirleniyorum.
Sizin arkanızdakiler de öpücük atmıyor sonuçta.
Ben ben bu testi koruyacağım.
Onlar zaten her daim çekmek zorunda.
Kardeş.
Kaldırın ellerini yönetici.
Şimdi yönetici.
Yönetici kaldır ellerini.
Yönetici
Ne oluyor? Hayır böyle bir şey yapamazsınız.
Lan nasıl yapamaz? Adam öldürecek.
Kafayı mı yediniz siz?
Kim öldürecek sizi? Yönetici mi öldürecek sizi?
Kafayı mı yedin eğer?
Kafayı sıyırmışsınız be. Oğlum bizi öldüreceksiniz lan siz.
Kendi ağzıyla
Bu şeyde var mıydı R P içinde?
Hayır. Sözcü eğer sen öyle yaparsan öleceksin.
Yönetici nerede?
Hemen.
Yönetici.
Eğer sen öyle yaparsan öleceksin.
Kaldırın lan ellerinizi.
sekiz
Hayır ben hayır yaklaşma yayarım bütün bilgileri. Sözcü Son ikazım.
Amına koduklarım.
Kaldır lan ellerini.
Sözcü.
Yanıma çek.
Kaldır ellerini.
Son ikazım.
Ellerini kaldır.
İkaz vermem bak.
Onlara yardım etmeniz bir şey fark etmeyecek. Sizi de öldürecekler salak herifler.
Hayır
Vurup öyle en azından.
Konuşma lan.
Sizi de öldürecekler.
Siz de öleceksiniz. Kafanız Kafanız yetmiyor.
Eğer bak eğer.
Olursa onu da öldürün.
Siz de öleceksiniz.
Oğlum o beşleri kapatıyorsunuz o beşleri.
Tableti almaya çalışanı öldür.
Tableti.
Buraya gel.
Tableti.
Yaklaşın lan.
Silahımı attım.
Ne oluyor
Ne oluyor oğlum?
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Buraya gel. Buraya gel.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Durun.
Geri zekalı.
Kaçtı adam, kaçtı, tablet alıp kaçtı.
Salak herif.
Tablet nerede?
Arkanı dön lan.
Kim götürüyor?
Tıkladım bile. Test
Şaka yapmayın.
Geri zekalılar.
Bütün cesetleri arayın.
Beni öldürecek misiniz?
Hemen. Aptal aptal durmayın.
Sözcüm, sözcüm, sözcüm tıklanmış. Buyurun tıklamışlar.
Beni öldürmeyin, ne olur beni öldürmeyin.
Şu adamın birisi vursun, sinirlerim bozuluyor. Şu adamın birisi vursun.
Bir ki beceremiyorsunuz lan.
Amına koyayım.
Yönetici.
Dinlemiyorum.
Yaptığın bu mallık ölümüne yol açacak.
Bla bla bla.
Salak.
Zaten ölecektim.
Seni şu an burada termin ederim.
En azından onurumla ölürüm.
Geri zekalı. Başlatma lan onuruna. Vur!
Bu alacağımız rehine büyük kozlar geçirebilir elimize.
Bir dakika, biz niye hepimiz buradan gidiyoruz ki? Komutanım bir tim de G T A'dan gitsin.
Biz ben gideyim mi? Bizim tim.
Komutanım.
Tamam, bölünün baylar.
Bölün, atlayın, yavaş atlayın.
Oğlum hepiniz gidin demedim. Üç kişi kaldık aman koyayım, gelin.
Oo.
Tarımına.
Sözcü hariç.
Paramı sana verecek kadar aptal değilim. Ayrıca O B sözcüsü bu kadar da değerli biri değil. Eğer orayı versem daha kötü şeyler olur. Anlatabiliyor muyum?
İki kişi siz ikiniz gelin.
Aslında buna inandım baylar.
Şu anda sadece bir birer piyonsunuz. Bunun da aklınızdan geçirin.
Sana söylemek istediğim bir şey var. Önceden ben de sizin gibiydim, biliyor musun?
Evet biliyorum.
Ben de sizin gibi bir koyundum.
Alfa bir operatörleri.
Fakat sonradan bir aydınlanma yaşadım. Artık sorguluyorum. Her şeye tamam deyip geçmiyorum. Zeki bir varlığım.
Ben gülüyorum, yetmez mi lan?
Sessiz ol ki, sessiz ol ki senin adamlarınla benim
Dosyalarda yazan o. Fakat konum yok. Veri silindi diyor sadece.
Önem veriyorum şu an.
Ben vermiyorum.
Sadece depolar için bence bu kadar korunaklı bir yer, söyle, efsanevi bir yer gibi anlatmışlar dosyalarda.
Yanlış anlatmışlar.
Yanlış anlatmışlar öyle mi? Sızdırılan dosyaların çoğu doğru gibi gözüküyor. Mesela bu tesisin konumu gibi.
Şu an çok değerli.
Doğru. Fakat
Değerlisi altında ezilmeye de layık.
Sus lan.
Tamam, Sen de çok şey yapma.
Bence siz de bilmiyorsunuz.
Ayaklarımın altına alacağım ben seni.
Başka bir şey.
O zaman başka şeyler isteyelim sizden. Bu adam. Başka isteyebileceğimiz bir şey yok. Biz bu adamı alıp gideceğiz.
tamam, Herif, tamam tamam gerizekalı seni. Vereceğim. Site sıfır bir anlatacağım sana.
E, anlat bakalım.
Ee, salak mısın? Ne demek anlatacağım lan?
Orada büyük bir depolama alanı var. Çok büyük bir depolama alanı. İçeride çok önemli kişiler var.
Açtığın anda vururum. Bu kapıyı açtığın anda
Planlarınızı biliyoruz. Büyük ihtimal şu anda asansörün üst tarafında adamlarınız duruyor. Doğru değil mi?
Vururum. Komutanım.
Denemek ister
Ben bu adamı vururum.
Denememize gerek yok. Salak değiliz biz. Önüme geçmeyin.
Ben vurdum. Aman.
Yatacaksınız lan.
Sözcüyü vurdum ben, problem yok.
Vur gitsin amına.
İyi misin, iyi misin?
Sık kafasına şunu. Sık kafasına.
Vurursak beraber gireriz lan.
Kazandık. Kazanmadık.
Oo, daha çok dayanamıyorum. Gideceğim galiba.
Abi, mermi değiştiriyorum. Mer mermi değiştiriyorum.
İyi İyi değilim.
Bacağımdan vuruldum amına koy. Ah.
Komutanım çekilin komutanım, görmüyorum.
Ya birlik.
Kazandınız.
Helal olsun.
Bitti,
Helal olsun sana da helal olsun. Kaosa katılmayı düşünür müsün?
Kaçmamız lazım.
Ha, hayır, Kaçamayız.
Kaçmamız lazım.
Asansörleri kilitlediler. Kaçamayız. Kaçamayız.
Amına koyayım, bu da mı planda yoktu?
Ee, e, kazandınız.
Komutanım hackleyelim, hackleyelim.
Neyi kazandık?
Aç, aç, asansörü aç, bir şey yap lan. Salak adam.
Neyi kazandık? Aç şu asansörü.
Açamam.
Lan oğlum sen, Sen sorumlu değil misin?
Açamıyorum.
Aç lan şunu.
Hayır, elektriği kestiler. Elektrik yok.
Lan Oğlum geri getir lan o zaman elektriği.
Kesti, elektrik yok.
Hadi hadi hızlı.
Ben onu yapamam. Bu son Kaçınılmaz Ben de öleceğim.
Lan yapacaksın onu. yapacaksın.
Kaçınılmaz.
Kaçınılmaz değil.
Sonuna sokayım.
Dene, bir şey yap.
Biz piyon muyuz burada?
Her şeyi yap.
Dene dene.
Hayır. Siz kazandınız.
Deneme lan, denemekten zarar gelmez.
Neyi kazandık?
Sürücüsünü öldürdünüz.
Lan deneyeceksin lan, deneyeceksin, dene.
Baylar.
Hayır.
Deneyeceksin.
Kan kaybediyor.
Gideceğim galiba. Ben gideceğim,
Bilgileri gönderin.
Efendim?
Delta'ya, Delta'ya gönderin bilgileri.
Dene şunu, dene dene.
Gönder.
Gerizekalı adam. Denesene.
Gönder her şeyi Gerizekalı.
Hadi hadi.
Delta'ya gönderin bütün bilgileri. Lan salak.
üç, iki, bir, sıfır.
Tanımak
Bilgiler kuruldu biliyor musunuz? Bilgiler yollandı, bilgiler yollandı.